Ulan polis çaldığım tüm elmasları aldı. Ben şimdi ne yapacağım ya? Neyse, baştan çalarım olur biter. Hazır şu zengin fakir de uyurken şunların evine gireyim en iyisi. Vay çakallar vay. Kırdığım cam yerine duvar koymuşlar he? Evet, şu camı kırayım da zengin ve fakirin evini soyayım. Tamam. Kesin uyuyorlardır zaten. Tamam, şimdi kıracağım ve içeri gireceğim. Hop. Hop. Evet. <laughs> Hı? Kim var aşağıda? Kimsin? Fakir kalk, aşağıda birisi var. Allah kahretsin. Duydular. Fakir hadi kardeşim kalk, bak işe geç kalacağız. Fakir. Fakir ben işe gidiyorum hadi. Bak sen de işe gideceksin şimdi. Geç kalacaksın, patron sonra kızar. Hadi fakir kalk artık.
Tamam abicim kalktım ya. Öf öf. Şu işten sıkılmaya başladım. Erkenden kalkıp gidiyoruz. Neyse hadi gidelim.
Fakir dün gece aşağıdan bir sesler duydum. Büyük ihtimal hırsız bir daha evimize girmeye çalıştı. O yüzden ben bu elmasları burada bırakmayacağım. Yanımda götüreceğim ki hırsız bulamasın evde. Sandıkta bırakırsam tekrardan çalar elmasları. Neyse kardeşim hadi gel gidelim işe. Akşama görüşürüz.
Tamam abicim hadi gidelim. Öf öf. Artık işe gitmek istemiyorum ya.
Fakir işe gitmek zorundayız kardeşim. Evin kirasını ödemek için çalışmak zorundayız. He? Fakir. Bak. Demiştim sana. Dün gece aşağıdan bir ses duydum demiştim. Bak hırsız bu camları da kırmış. Eğer ki ben bağırmasaydım kim bilir bu elmasları da çalacaktı o hırsız. Fakir, artık buna bir çözüm bulmamız lazım. Ne yapacağız?
Abi bırak girsin ya. Zaten sen elmasları yanında götürüyorsun. Hırsız eve girse de bir şey çalamaz ki. Çünkü evde bir şey yok. Elmaslar yanımızda. Televizyonu zaten çaldı. Ne çalacak? Şömineyi mi çalacak? Onu da çalamaz ki. Koltukları mı çalacak? Çalarsa çalsın. Zaten bu koltukları kullanmıyoruz. Hırsız zaten bir zaman sonra bakacak ki bu evde bir şey yok. Bundan sonra girmeyecek eve. Bırak girsin, istediği kadar girsin.
Doğru diyorsun fakir. Artık elmasları evde bırakmayacağım. Neyse hadi gidelim. İşe geç kalmayalım. Gel fakir. Fakir, ben bu taraftan gidiyorum. Sen de git. Akşama görüşürüz.
Görüşürüz abicim.
Kendine dikkat et. Odunculuk zor iş ya. Neyse, geç kalmadan gideyim de. Patron kızmasın. İşte patron orada.
Selam patron, ben geldim. Hoş geldin zengin. Al şu baltayı ve çalışmaya başla hadi. Bugün bayağı bir odun toplaman gerekiyor. Hadi zengin. Tamam patron, merak etme. Bugün bayağı bir odun toplayacağım. Hemen şu ağacı kesmeye başlayayım. Evet. Yine başladık işe. Şöyle ağaçları keseyim.
Ben de şöyle geç kalmadan madene doğru ilerleyeyim. Umarım patron kızmaz ya. Çabuk çabuk. Evet, geldim sayılır. Selam patron, ben geldim. Hoş geldin fakir. Al kazma. Hadi madene in ve kazmaya başla. Sonra topladıklarını bana getirirsin. Hadi fakir. Emredersin patron. Sen hiç merak etme. Bugün daha çok taş kazacağım. Evet. Yeni bir iş başladı. Tamam. Şuradan kazmaya devam edeyim. Yalnız bayağı da kazmışım ya. Şuraya baksana. <laughs> Evet. Şöyle.
Öf öf. Çalışmak çok sıkıcı ya. Ama paraya ihtiyacımız var. Çalışmak zorundayım. Yoksa elmas kazanamam. Ve evin kirasını ödeyemem. O yüzden her gün çalışmak zorundayım, her gün. Şöyle ağaçları keseyim. Önceden ne kadar zengindim. Hiç çalışmama gerek yoktu. Ama tüm paramı kaybettim. Artık fakirim. Hiçbir şeyim kalmadı. Umarım eskisi kadar zengin olabilirim.
Burası iyice karanlık olmaya başladı ya. Bayağı da derin kazdım. Şuraya baksana. Umarım bugün bir elmas bulurum da belki patron beni ödüllendirir. Belki bugün elmas bulursam patron bana 5 elmas yerine 6 elmas falan verir. İyice karanlık oldu. Ben en iyisi şu sandıktan meşale alayım. Evet, işte burada. Tamamdır. Şöyle şuraya koyayım. Evet, kazmaya devam edeyim. Kim bilir bu madende ne kadar değerli şeyler vardır. İşte demir buldum. Evet, şurayı da kazayım. Hı? Bu ne lan? Tövbe tövbe. Bu ne böyle? Dur şunun etrafını kazayım. Bu da ne böyle? Çok ilginç.
Altını da kazayım. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Acaba tehlikeli bir şey mi? Şuna baksanıza. Patron gelmiyor değil mi? Tamam, kimse görmesin de. Değerli bir şey olabilir. Şuna baksana, renk değiştiriyor. Oha ya. Acaba alsam mı ben bunu? En iyisi alayım. Ama patrona göstermemem lazım. Çok değerli bir şey olabilir bu. Sonuçta ben buldum. Tamam. Şunu alayım şuradan. Evet. Vay be. <laughs> Bunun sayesinde zengin olabilirim. Tamam neyse. Ben kazmaya devam edeyim de. İş çıkışı bunu zengine göstermem lazım. Bu çok değerli bir şeye benziyor. Oley oley. <laughs>
Of, saat de bayağı geç oldu. Neyse şu ağacı da keseyim de. Sonra odunları patronun yanına götürürüm. Artık bu kadar yeter yani. Patron! Patron, saat bayağı geç oldu. Ben artık eve gidebilir miyim? Tamam zengin, topladığın odunları ve baltayı bana ver. Ben de sana bugünkü maaşını vereyim. Hadi. Buyur patron. Balta ve odunlar. İşte hepsi bu kadar. Aferin, aferin. Bugün bayağı bir odun toplamışsın. O yüzden sana 6 tane elmas vereceğim. Al. İşte tam 6 elmas. Tamam, sağ ol patron, sağ ol. Oley be, 6 elmas maaş aldım, oley. Maaşım yavaş yavaş yükselmeye başladı. Oley, oley. <laughs> Tamam. Artık ev kirasını da çıkarttık. Diğer elmaslarla toplam 21 tane elmas oldu. Fakir de alacak. Yani 26 tane elmas. Bu elmaslarla çok şey yapabiliriz.
Evet, şöyle birkaç tane daha taş kırayım da. Sonra artık gideyim. Saat bayağı geç olmuştur. Tamam, yeter bu kadar. Artık gideyim eve. Şu kazdıklarımı patrona vereyim de. Bunu vermeyeceğim. Bunu ben saklayacağım. Değerli bir şey olabilir.
Patron, ben geldim. Artık gidebilir miyim ya? Saat bayağı geç oldu. Tamam fakir. Topladığın taşları falan bana at. Ben de sana bugünkü maaşını vereyim. Hadi. İşte patron. Topladıklarım bunlar. Bu ne fakir? Sadece 64 tane mi taş topladın? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Sen aşağıda ne yapıyorsun? Yoksa işten mi kaytarıyorsun? Bugünkü maaşını az vereceğim. 4 elmas vereceğim sana. Bundan sonra daha iyi çalışırsın aşağıda. Haklısın patron. Özür dilerim. Neyse, ben eve gidiyorum. <laughs> Olsun. 4 elmas verdi. Ama bu değerli madeni ona vermedim. Kim bilir bu kaç para eder ya. Şuna baksana. Çok güzel bir şeye benziyor. Zengin bunu görünce çok şaşıracak, çok.